Yapmak üzere. E, biliyorsunuz biz bahsettik sizlere. E, bizim bir esenlik modülümüz var. Sevgili e, Burçin hocamızı davet edeceğim. E, Burçin hocamız e, bir akademisyen, alanın uzmanı, e, araştırma alanlarında liderlikle ilgili endişelerdeki cinsiyet farklılıkları yer alıyor. E, ayrıca pozitif psikoloji ve iyi oluş konularındaki derin deneyimiyle Kıvılcımlar Programı'nın esenlik modülünün akademik danışmanlığını yapıyor. E, Ceren hocamızla birlikte, oturumun başında tanıştığınız Ceren hocamızla birlikte Kıvılcımlar Programı'nın esenlik modülünün de kurucusudur. Burçin hocamız Doğu Londra Üniversitesi'nde kıdemli öğretim görevlisi olarak çalışmalarını yapmaya, bilime, iyi oluşa ve liderliğe katkılar vermeye devam ediyor. Burçin hocam, kameranızı açtığınızı gördüm. Sizi mikrofonunuzu açmaya, bizlere esenliğin önemini, iyi oluşu, liderlikteki rolünü, Kıvılcımlar Programı'nın sizin için ne anlam ifade ettiğini, buradaki gayretlerinizi paylaşmak üzere sözü size veriyorum. İyi ki varsınız.
Merhaba herkese. Burada olmak çok güzel. Ee, ya birkaç tane liderlik zirvesine katılmış oldum ben de şu an itibariyle. Ee, her seferinde ben de çok heyecanlanıyorum, çok ilham alıyorum hepinizden, e, mezunlardan, şu anki kıvılcımlardan. Yani bütün projelerin ismini görünce böyle böyle bir heyecan geliyor. Çünkü onların alt yapısını biliyorum. Nasıl oluştuğu, nasıl fikirler, nasıl değerler barındırıyor. O yüzden e, zirvenin gerçekten benim için de özel bir yeri var. Çok mutluyum burada olduğum için. E, yani aslında dinlediğim projelerde, geçtiğimiz senelerde de bugün de yani hep e, bir e, altın şey var, e, tema var. Aslında esenlik bir yerlerde sizin projelerinizde var. Çünkü başka insanların hayatına bir şeyler katmaya çalışıyorsunuz yaptığınız projelerle. Biz Ceren Hoca ile bu e, esenlik modülünü geliştirirken, e, yani kurgularken diyeyim, en başta e, şunu önemsedik. Yani insanların kendini e, liderlik etmesi, başkalarına liderlik etmesi önemli. Ama başkalarının iyiliğine katkı sağladığı kadar kendi iyilik durumunu da önemsemesi çok önemli. O yüzden e, biz bu esenlik modülünü tasarlarken esenliği yüksek liderler e, oluştursun bu Kıvılcımlar programı. Esenliği de göz ardı etmesin. Yani başkalarının hayatına dokunurken, iyilikler yaratırken, başkalarına ilham verirken kendi iyiliğini de unutmasın e, diye böyle bir modül e, dizayn ettik. İyi ki de yapmışız diyorum. Çünkü özellikle bu sene duyduğum projelerde, işte koçluk var yaptığımız görüşmelerde, atölyelerimizde sizlerin fikirlerini duyarken ben hep bu esenlik odağını e, zaten duydum. E, bir, bir tane de rol model görüşmesi yaptım gruplardan biriyle. E, orada da ayrıca böyle hani o, o temalar geldi. E, o yüzden e, işe yaradığını görüyorum aslında bu esenlik modülünün ama tabii sizden gelen e, geri bildirimler de çok önemli olacaktır.
Şimdi kendine ve başkalarına liderlik dedim. Ee, Kıvılcımlar programı zaten çok güzel beceriler sağlıyor size. Biz bu esenlik modülüyle e, biraz daha esenlik e, kaslarımızı geliştirelim diye farklı türlü beceriler size aslında vermeye çalıştık. E, bunu pozitif psikolojide çokça kullanılan e, PERMA modeli üzerinden yapmaya çalıştık. Yani olumlu duygularını arttırabilen liderler olursanız siz de başkalarının olumlu duygularını arttırabilirsiniz veya bağlılığı yüksek olan liderler olursanız siz de başkalarının bağlılığını olumlu yönde etkiler ve onlara ilham olursunuz. Eğer iyi ilişkiler kurabilen, bu ilişkileri besleyebilen liderler olursanız siz de güven ve işbirliği ortamları yaratabilirsiniz. Eğer anlam yaratabiliyorsanız hem kendiniz hayatınızda hem de başkaları için iş yaptıkları işin önemini ve anlamını bilen, anlayan, hisseden insanlar yaratabilirsiniz. Aynı şekilde hedef belirlemeyi ve başarıyı bilen, kutlayan liderler olursanız bireysel ve kurumsal olarak gelişmeye açık toplumlar, kurumlar, insanlar yaratabilirsiniz. Yani biz bu çok boyutlu esenlik modelini, duyguları önemseyen, anlamı önemseyen, bağlılığı, ilişkili ve başarıyı önemseyen e, e, liderler olmayı gerçekten e, sizlere aktarmaya çalıştık. Umuyorum ki projelerinizde bunu zaten hayatınıza katabildiniz ama kişisel hayatınızda da e, umuyorum ki e, neden çok boyutlu esenlik ve ben bunu nasıl yapabiliyorum diye kendinize sorular sormuşsunuzdur ve sormaya da devam edersiniz. E, liderlik tanımlarını konuştuk, esenlik bağlamında konuştuk. Başkalarının esenliğine etki eden liderlik e, kapsamında konuştuk. Zeynep Hoca'yla e, beraber e, oturumlar yaptık. Bence çok faydalıydı. E, en azından düşünme alanı yaratabildiysek sizin için toplumda neler oluyor, kendi hayatımda neler oluyor diye e, eğer bir bakabildiyseniz e, hayatınıza ve topluma, bence o çok boyutlu esenlik modelini zaten hayata geçirmeye başladınız demektir. Çünkü e, ben şahsen hem e, yaptığım uygulamalarda, verdiğim eğitimlerde, öğrettiğim şeylerde bu sistemik perspektif olarak e, adlandırdığım şeyi çok önemsiyorum. Yani evet biz varız, bizim iyilik durumumuz önemli ama etrafımızdaki insanlar, e, çalıştığımız kurum, üniversite, e, onun içinde bulunduğu şehir ve daha büyük toplum, kültür, e, genel olarak bütün dünyayı da bir yani ba- bakmamız, sorgulamamız e, gerekli olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu perspektif e, umarım ki hep yanınızda olur.
E, iyiliğe odaklanmak, umutlu olmak, iyi yanları görmek, kendi güçlü özelliklerinizi ön plana çıkarmak, kötü giden şeyleri yok saymak değildir. Bunu lütfen hiçbir zaman unutmayın. Sadece dengeli bir perspektifiniz e, olması için ben size e, elimden geleni e, yaptım. Yani kötü giden şeylerin tabii ki farkında olmalıyız. E, farkındalığımızı da arttırmalıyız, konuşmalıyız, e, konuşturmalıyız. E, fakat sadece kötü giden şeye odaklanıp onu çözmeye çalışırsak iyi giden şeyleri de yok saymış oluruz. O yüzden iyi giden şeyleri de bulup çıkarmak, daha iyi hale getirmek. Hem esenliğiniz olarak düşünün, hem toplumda olan şeyleri düşünün. Ee, bunun çok önemli olacağını düşünüyorum. Çünkü adınız gibi küçücük bir kıvılcım e, çok çok büyük etkiler yaratabilir. E, umuyorum ki konuştuğumuz şeyler e, hep yanınızda olur. E, iyi ki varsınız. Ben de iyi ki D L D ile beraber e, bu yolda yürüyorum. Daha çok mezun tanıyorum. E, daha çok yeni kıvılcımlarla da bir arada olmak için e, sabırsızlanıyorum.
Burçin Hocam, ağzınıza sağlık. Sizi bulmuşken birkaç soru daha soralım. Çünkü bizim esenlik modülümüzde ne olduğunu, tam olarak ne yaptığımızı e, en iyi siz anlatırsınız aslında. Biz bu sene aslında e, üç sene önce başladık esenlik modülünü geliştirmeye sizinle birlikte, sizinle ve Ceren Hoca ile birlikte. E, o zamanlar istatistikleri takip ediyorduk. Yani gençler umutlu değil, e, gençler çok kaygılı, gençler kariyer planlaması yaparken, gençler özel yaşamlarında seçim yaparken, tüketim alışkanlıklarını belirlerken, eğitim yolculuklarını planlarken istatistikler hiç umut verici değildi. Hala öyle. E, peki bizim bunun e, dönüşümüne, pozitif hale gelmesine nasıl bir katkımız olur diye sorduk kendimize. Ve sizlerle, uzmanlarla bir araya geldik. E, ve size dedik ki genç kadınların iyi oluşunu nasıl artırabiliriz? Ve onların eline kendi iyi oluşlarını arttırabilecekleri nasıl küçük araçlar verebiliriz? Hemen uygulayabilecekleri, her an uygulayabilecekleri ne yapabiliriz dedik ve sizinle birlikte e, bir modül tasarladık. Biraz bunun içeriğinden bahseder misiniz?
Tabii. Yani evet, çıkış noktamız buydu gerçekten Ee, ve yani istatistiklere baktığımızda dünyada da Türkiye'de de e, genç yaştaki insanların hani eskiden böyle U şeklinde bir hani artan mutluluk yavaşça azalıp sonra yaşlılık döneminde tekrar artarken şimdi bunun daha düşük seviyelerden başladığını, gençlerin daha çok yalnızlaştığını, umutsuzluk haline kapıldığını e, görüyoruz. Yani daha düşük bir noktadan başlıyorlar maalesef. E, toplumsal olaylar, global e, olaylar, yani hepsinde tabii ki e, düşünmek lazım, ekonomik e, durumlar.
Biz bu modülle toplumsal bir dönüşümü gerçekleştirebiliriz aslında. Yani bu sadece kıvılcımlar olarak bizlerin yaptığı bir şey değil. Böyle bir dönüşüm zaten hali hazırda var. Yani esenliğe odaklanmak aslında sadece birey için değil toplum için de gerçekten çok önemli. Yani en umutsuz anımızdan umutlu bir şekilde çıkabilmek için ne yapabiliriz? Şimdi bu modülü gerçekleştirirken bunun sadece teorik olmayacağını hepimiz biliyorduk. Ki ben akademisyenim. Ceren Hoca'yla da doktora da çokça böyle çalışmalar yaptık, uygulamalar da yaptık. Teorik altyapısını çok iyi öğrendik hepimiz, biliyoruz. Ben hala aktarıyorum o teorik e, şeyleri. Fakat e, bu dönüşüm teoriyle birine anlatarak e, böyle olursa böyle olur, bu bunu etkiler demekle olmayacağını da biliyoruz. Bunun pratik uygulamasının çok önemli olduğunu hepimiz, hepimiz bilincindeydik. O yüzden benim hep sevdiğim işte o metaforlardan kas geliştirme, alet çantası taşıma gibi şeylerden belki minicik bahsedebilirim. Yani teorik bilgiyi vermenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Terminolojiyi bilmek de çok önemli. Yani olumlu duygular dediğimizde sadece mutlu olmak, neşeli olmak değil ama işte hayran kalmak, işte birinden ilham almak gibi daha böyle farklı olumlu duyguların terminolojisini öğrenmek bence çok önemli. Ee, aynı zamanda hayatın anlamı dediğimizde evet çok varoluş, varoluşsal bir e, uzak bir noktadan başlıyormuşuz gibi duyuluyor ama günlük hayatta, günlük hayatımızda biz nasıl anlam yaratırız? Yaptığımız işte, okuduğumuz okulda bir şeyler yaparken veya ailemiz için gibi bunu birazcık gerçek hayata daha küçük düzeye indirgemeyi önemsedik aslında bu modülde. O yüzden e, teorik altyapısını verirken bütün bu öğrettiğimiz şeylerin hemen pratik uygulamaları içinde e, minik alet çantası oluşturduk. E, yani mesela yaşadığımız e, kötü bir durumda, bir kriz anında e, kullanabileceğimiz neler var o alet çantasında? İşte pratik uygulama dediğim şey aslında o alet çantasında veya geliştirebileceğimiz küçük kasları e, ima ediyor. Burada da neleri konuştuk? Mesela işte olumlu duygular sözlüğüyle başladık. E, Sonra ilişkileri e, konuştuk. İlişkilerde iletişimin öneminden bahsettik. E, Bağ kurmak nedir? Ondan konuştuk. E, bağımlı olmakla bağlı olmanın farklarını konuştuk. E, kültürü, aileyi, kültür, kültürel kodları, etiketleri çokça konuştuk. Bunları sorgulayabiliyor muyuz? Nasıl sorgulayabiliriz? E, bunlardan bahsettik. Daha sonra gerçekten akışta olma halini yaşıyor muyuz hayatta? Ya bu da bir terminoloji. Akış dediğim şey yani bir, bir şey yaparken zamanın nasıl geçtiğini unutmanız. Belki projelerinizde yaşadınız. Belki şu an zirve anında oluyor. Belki yaptığınız başka bir işte.
E, bunu daha fazla nasıl fazlalaştırabiliriz? Bunun farklı yönleri nelerdir? Yani sadece bir e, bilgiye, yetiye sahip olmak mı bizi akışta tutar? Yoksa onun belli bir seviyede olup e, bizim becerilerimizle uyumlu olması da önemli mi gibi. Yani bir e, şey olacak, zorlanma anı hissedeceğiz. Ama bir yandan da becerilerimizi, yeteneklerimizi e, kullanabileceğimiz gelişme alanımız olacak gibi. Yani ne ne zaman nasıl olmalıyı e, birazcık konuştuk. E, başarıyı konuştuk. Efor, işte kafa yani yapısı, kafa yapısı, akıl yapısı, e, daha böyle e, efor sarf etmeye açık olmak mesela, bunları çokça konuştuk. Başarı tanımı nedir? Ee, yine etiketler nedir toplumda? Onlardan biraz bahsettik. E, fiziksel sağlığımızı bazen ihmal ediyoruz. Yani esenlik deyince bunun bütünsel olduğunu özellikle vurguladık. Ee, o yüzden e, yani nörolojik olarak, fiziksel olarak, e, ilişkisel olarak bunların hepsinin bir arada olduğunu aslında sizin e, bayağı bir aklınıza sokmaya çalıştık. E, omzumuzdan yukarıda hep çalışıyoruz, hep düşünüyoruz, hep böyle kurguluyoruz, sorguluyoruz. Fakat e, bedenimiz nerede? Bunu e, sorgulatmaya çalıştık. E, danslar yaptırdı şey e, Ceren Hoca, işte bilinçli farkındalık etkinlikleri yaptık. Hareket ettik, yani hareket etmenin de önemini vurguladık. O yüzden yani esenlik modülü sizi bu Kıvılcımlar programında e, yanınıza bir tane de alet çantası verdi diye düşünüyorum. Ama ikisi birbirinden ayrı değil. Yani esenlik ve liderliği lütfen birbirinden ayrılmış gibi e, düşünmeyin. İyi performans ve psikolojik iyi oluş için e, bir liderken e, zaten önemli, bunlar iç içe geçmiş. O yüzden siz iyilik durumu yüksek liderler olun. E, alet çantalarınızda ortak şeyler var. Toplumsal cinsiyeti düşünürken, sürdürülebilirliği düşünürken zaten esenliği düşünmek zorundayız. Kadınlar liderlik pozisyonlarında e, olmaları yetmez. Liderlik pozisyonlarında iyi olmaları lazım. E, toksik olmamaları lazım veya tükenmiş olmamaları lazım. O yüzden e, liderlik ve esenliği lütfen hep bir arada düşünün. E, umuyorum ki bu modül, e, modülün toplumsal dönüştürücü etkisi işte böyle kulaktan kulağa, ağızdan ağza, sizin pratiklerinizle, en ailenizden başlayarak arkadaşlarınızla ilişkilerinizde, iş mülakatlarınızda, iş yerlerinizde, daha sonra topluma katkı sağlayacağınız her yerde e, dilerim ki hayata geçer.
Ağzınıza.